Besmele ve Fatiha. Kalem, Besmele ve Fatiha'yı yazdı. Bu yazıdan büyük bir nur çıktı ve bu nur ikiye ayrıldı. Hak, Sübhanehu ve Teala Hazretleri birinden rahmet denizini ve diğerinden de mağfiret denizini yarattı. Sonra Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri, Hazreti Muhammed'in aleyhisselatu vesselam ruhuna o denizlere girmesini emretti. O da bu denizlere girdi ve alemlere rahmet oldu. Nitekim Hak Celle ve Ala şöyle buyurur. Resulüm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya Suresi 21'e 107. Sonra kalem Maliki Yevmiddin yazdı. Zulmetle karışmış bir nur ortaya çıktı, ardından nur bir yana, zulmet de bir yana gitti. Hak Teâlâ Hazretleri nurdan saadet denizini yarattı. Zulmettense şekavet, bahtsızlık denizini yarattı ve şöyle buyurdu. Her kim Mâliki Yevmiddin derse, şekavet denizinden kurtulup saadet denizine girer. Sonra kalem İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in yazdı. Bundan bir nur ortaya çıktı. Bu nur iki parçaya ayrıldı. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri birinden tevfik, ilahi yardım denizini, diğerinden de ismet, masumiyet denizini yarattı ve şöyle buyurdu. Her kim İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in derse, ona ben tevfik ve inayetimle ismeti yoldaş eylerim. Daha sonra kalem yazdı. Bundan bir nur çıktı ve ikiye ayrıldı. Birinden Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri hidayet, diğerinden de ziyaret denizlerini yarattı ve şöyle buyurdu. Her kim bunları okursa elbette ben ona hidayet ve ziyaret veririm. Sonra kalem yazınca bundan bir zulmet çıktı. Bu zulmet ikiye ayrıldı. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri birinden gazap denizini, diğerinden de nefret denizini yarattı ve şöyle buyurdu.
Her kim bunları okusa, ben onu bu iki denizden de emin eylerim. Zahretür Riyad'da nakledildiğine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kalem 700 yılda yazdı. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a naklettiğine göre, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri, varlıkları önce zulmet içinde yarattı, sonra üzerlerine nur saçtı. Her kime o nurdan bulaştıysa hidayet buldu, kime de ulaşmamışsa sapıklık içinde kaldı.
Envârü'l Âşıkîn, Hak aşıklarının nurları.